Bir cümle bazen bir hayatı kurtarmaz, aksine onlarca hayatı karartır. "Fatih'in katili burada," diye atılan çığlık, bir mahalleyi değil, vicdanları ayağa kaldırır. O andan sonra kimse masum değildir. Camlar kırılırken, adalet parçalanır. Öfke, gerçeğin önüne geçer ve herkes, farkında olmadan bir suça ortak olur. Bu sahnede sadece bir insan değil, insanlık da linç edilmek üzeredir. Kalabalık giderek büyür.
Bağırışlar, küfürler, tehditler birbirine karışır.
"Kırın camları," diye haykıran sesler, kalabalığı daha da kışkırtır. Kimse durmak istemez, kimse ya değilse, diye sormaz. Çünkü acı tazedir. Fatih'in ölümü herkesin yüreğinde kapanmamış bir yaradır. Bu acı, sağduyuyu susturmuş, öfkeyi başrole taşımıştır. Kalabalığın ortasında suçlanan kişi geri çekilmeye çalışır. Yapmayın diye yalvarır, ben çok üzgünüm der ama sözleri havada kaybolur. Birileri kardeşimizin kanı yerde kalmayacak diye bağırırken, bir diğeri asıl katil sensin diyerek üzerine yürür. Artık bu bir sorgulama değil, açık bir infaz girişimidir. O an kimse gerçeği aramaz, herkes kendi öfkesini haklı çıkarmanın peşindedir. Polis olaya müdahale ettiğinde ortam ancak kısmen sakinleşir. Ancak gerilim dinmez, sadece yön değiştirir. Olay yerinde bulunan parçalanmış bir telefon dikkat çeker. Bu telefon, yaşananların basit bir öfke patlaması olmadığını fısıldar. Fatih'in cenazesinin olduğu yerde bu telefonun ne işi vardır? Ve daha da önemlisi, Merve neden buradadır? Sorular artar, cevaplar gecikir. Kamera kayıtlarına bakılmasına karar verilir. Cami güvenlik görüntüleri açıldığında gerçek, soğuk ve acımasız bir şekilde ortaya çıkar. Merve, görüntülerde tedirgin halde arabasından inmeye çalışmaktadır. Ne yapakan bilme, ne kasakan kestirme elde dire. Sanki yaklaşan tehlikeyi sezmiştir ama kaçacak zamanı yoktur. Bir anda ortalık karışır. Merve silah çekmeye çalışırken biri eline ateş eder. Silah Balaban'dadır. Bu detay her şeyi değiştirir. Ardından başka biri arkadan sopayla vurur. Merve yere yığılır. Baygın haldeyken zorla bir araca bindirilir. Bu artık bir yanlış anlaşılma değil, planlı bir saldırıdır. Ve bu saldırının arkasında Cevher'in adamları vardır. Plaka nettir. Artık kaçacak yerleri yoktur. Haber hemen üst makamlara iletilir. Merve'yi kaçırmışlar cümlesi, herkesin yüzünü bembeyaz yapar. Bu insanlar durdurak bilmeyen, vicdanla hiçbir bağ kalmamış psikopat bir güruhtur. Emir açıktır. Araç her yerde aranacak, Merve bulunana kadar operasyon durmayacaktır. Zamanla yarış başlar.
Dakikalar geçtikçe umut azalır. Nihayet sefili minibüs bulunur.
Araç durdurulduğunda herkes nefesini tutar. Kapı açılır ve Merve yerde hareketsiz halde yatmaktadır.
İlk bakışta durumun vahameti anlaşılır. Nabzı kontrol edilir. Nabız yoktur. O an herkes dona kalır. Bir saniyelik sessizlik, saatler gibi gelir. Ama kimse pes etmez. Böyle bırakıp gitmek yok denir. Hemen müdahale edilir. Battaniyeler getirilir, herkes elinden geleni yapmaya çalışır. Panik ile umut arasında ince bir çizgide durulmaktadır. Tam bu sırada, minibüste daha önce ne olur ne olmaz diye bırakılmış bir cihaz akla gelir. O an kimsenin önemsemediği o ihtimal, şimdi tek kurtuluş yoludur.
Cihaz hazırlanır.
Merve'ye şok verilir. Herkes nefesini tutar. Devam ve sesleri yükselir.
Saniyeler geçmek bilmez.
Bir kez daha denenir. Ve sonra, Merve nefes alır. Kalbi yeniden atmaya başlar. Hayat, ona ikinci bir şans verir. O an herkesin omuzlarından büyük bir yük kalkar. Gözlerde yaş, yüzlerde şaşkın bir şükür vardır.
Merve yavaşça gözlerini aralar.
Ne olduğunu tam olarak anlamaz ama hayattadır.
Ambulans yoldadır.
Tehlike henüz geçmemiştir ama en azından ölüm şimdilik geri çekilmiştir. Bu sahne, bize öfkenin nelere mal olabileceğini acı bir şekilde gösterir. Linç kültürü, gerçeği değil, yeni kurbanlar üretir. Fatih'in ölümüyle başlayan bu zincir, Merve'nin ölümüne ramak kala durdurulmuştur. Ama sorular hala ortadadır. Bu şiddeti kim durduracak? Cevher ve adamları ne kadar ileri gidecek? Ve adalet, bu karanlığın içinden gerçekten sağ çıkabilecek mi? Asıl mücadele şimdi başlıyor.